Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün gerçekten çok güzel bir karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Yine Asphalt sekiz oynuyorum. Asphalt sekizden kopamıyorum.
Aynen ya, bu oyunu çok seviyorum.
Klasik olarak oynayacağım, ileri diyorum.
Arada elektrik kesilse çok komik olmaz mı arkadaşlar?
<laughs> Harbiden ha.
Barcelona'da mı oynuyorsun?
Ne yaparsın?
Üfi. Barcelona ters mi?
Audi.
Audi'yle niye giriyorsun Barcelona'ya?
Ee,
Ben bunu Audi'ye girdim var ya, hep sonuncu oldum. Ben şanssızım bu oyunda.
görürler. Kim sonuncuymuş değilmiş.
Audi benim şanssız arabam.
Al sana kusursuz nitro.
Kusursuz nitroyu ben ne yapayım Arda?
Audi'ye bak, kral araba ya. Oha, denize gidiyorum.
Oo, Arda'dan bir şık hareket arkadaşlar. Arda hareketçi Arda. Arabayla güzel hareketler yapıyor.
Şuradan kaçacağım.
Uçacak mı? Uçacak mı? Uçacak mı? Uçmayacak. Uçacak mı? Uçacak mı? Uçacak mı? Nitroyu aldı, aldı. İlerliyor Arda. Arda birinci olacak mı acaba? İlerliyor, ilerliyor arkadaşlar. Çok heyecanlı bir maç değil. Çünkü Arda'nın önünde kimse yok.
<laughs> Ne oldu lan araba?
Hiç sustur. Ne oldu diyorum. Dur, elini çek. Tam ekran yapacağım. Tam ekranda çekeceğim. Şu tam ekran bak şöyle.
Uçuyorum. Feride ile Alakın gibi uçuyorum.
Uçan balık gibi mi uçuyorsun?
Feride ile Alakın.
Bakayım lan.
Ebem ebem. Uçuyorum. Uçuyorum. Kusursuz nitro.
Uçmuyorsun. Nitro basıyorsun.
Korkuyorum. Ya da hiç korkmuyorum.
Kalkmıyorsun. Hiç kalkmıyorsun. Bak kusursuz nitro bastım az önce.
Bas.
Ali sen Asfalt'ı galiba çok kötü oynuyorsun ha.
Koş. <laughs>
İçimde öyle bir his doğdu. Birdenbire içimde öyle bir his doğdu ha. Her dakika bir yere çarptın ya, onun için dedim. Cool man.
Koş.
Cool man.
Koş, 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 koş.
Koşma. İlerle. Koşma. Hayır koşma. Tekerleğini döndü. Abi tür. Arda sonuncu oldun. Allah rahmet eylesin kardeşim.
Allah rahmet eylesin kardeşim. Ben sana dedim değil mi?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Boktan bir araba.
Ben sana dedim değil mi? Ben sana demedim mi? Ben sana demedim mi? Ben sana demedim mi?
Dedin. Ay demedin pardon.
Dedim, dedim. Bunu demek istemiyorum ama gene diyeceğim.
Demedin, demedin.
Ben demiştim.
Aa, üç yıldız aldım, üç yıldız aldım.
Arkadaşlar ben bunu sö- söyledim. Söylemek istemiyorum bunu söylediğimi. Ama ben sana söylemiştim.
Neyini söyledin oğlum? Bak bir, iki, üç, dört, beş.
Aa, Audi ile sen bir şey kalacaksın ama.
Bundan beş yıldız almışsın. Bundan da, bundan da. Bundan dört, bundan bir, <laughs> bundan dört.
Londra'yı hiç sevmiyorum, klasik. Yer klasiği.
Ne yapayım lan?
Şunu da yarış. Arda aşağı in, aşağı in. Şunu da yarış. Dur, dur yukarı çık.
Nevada.
Şunu da hayır Venedik, Venedik eleme. Hayır. Geri gel. Şuraya geç. Aferin kardeşime.
<laughs> Şaplatırım.
Evet, araban yok. Dur, dur arabalarıma bakacağım. İlerledikçe arabalara bakalım. Hadi ilerle kardeşim. Oo, Lamborghini benim bebeğim.
C'de bunlar var.
Lamborghini Urus'um benim. Sadece C grubundan yarışabiliyorsun Arda. Ben sana Lamborghini Urus alırdım.
Param yok ki.
Evet. Ben sana Lamborghini alırım. Ama bu daha güzel.
Bunu alırsak yok lira.
Yok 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 yok.
Alak mı? doksan üç.
Param yok, param param yok.
Carol. Hiç sevmediğim bir marka Carol.
Carol'ı hiç sevmiyor musun? Ben çok sevdim, çok sevdim arkadaşlar.
Sevmiyorum.
Şöyle tutayım da görün arkadaşlar.
A tişörtü Venice'deyiz. Venice.
Venedik, Venedik demek. Venedik.
Hadi yani hadi.
Honda, makas Honda.
Oha adamlara bak lan.
Bak, bir daha bas.
Kusursuz.
Sana ne yapıyorsun Arda?
Ben benim Carol'ı sevmiyorum kanka.
Kesin sana oynamıyorsun, yok. Isınma turu daha bu. Eleme açtın. Sen eleme açtın. Öldün Arda. Allah rahmet eylesin Arda. Hemen öne geçmen lazım.
Bye bye.
Aferin. Aferin. İlerle bebeğim. İlerle, öldür. Öldürerek ilerle.
Bye bye.
Nitro'ya bas.
Ah.
Nitro'ya bas bebeğim. Nitro'ya bas bebeğim. Kaybedeceğim. Bir defa daha bas. Basman gerekiyormuş.
Sekizinci elendi. Beşinci misin Arda, altıncı mı?
Altıncı.
Eleneceksin.
Nereden biliyorum beşinci olacağım.
Elenirsin biri daha önüne geçerse.
Öldük.
Evet eleneceğim. Kesin on dört saniyen kaldı çünkü. On üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bir daha oynarım kanka.
Öldün. Allah rahmet eylesin.
Bir daha oynarım kanka. Bir daha oynarım. Bir daha oynarım.
Ben oynayacağım. Bak sana öğreteyim.
Kim demiş? Kim demiş?
Baba, baban öğretsin. Çık çık.
Lan.
Kral öğretsin. Kral öğretsin.
Tekrar oynat.
Çık.
Evet, tekrar oynamak istiyorum. Gel kanka.
Kaybedeceğim biliyorsun değil mi? Kaybedeceğini bildiğin halde oynuyorsun değil mi Arda Efendi?
Oğlum ne, ne zaman
Ay salak Arda. Ay benim salak kardeşim.
Abi orada bir.
Ay benim salak kuzenim. Ay benim salak kuzenim. Bekleyeceğim bekleyeceğim.
Ay arabaya bak. Şu araba bizim de.
Benim salak kuzenim benim.
Aa bak şimdi böyle üzerinde gelse mesela yazmış.
Yazıyor. Kenarında yazıyor. Birazcık alttan tutayım şöyle.
Üf. Birinci olacağım şimdi.
Arkadaşlar şu anda film izliyoruz. Arkadaşlar şu an ben film izliyorum. Arda ise oynuyor. Ben izliyorum, o oynuyor. Nasıl mantık acaba? Merak ettiğini soruyorum. Çünkü ben Arda'yı oyun oynarken izliyorum.
Üf üç. İki.
Aferin. Aferin. Bu tur kazanabilirsin belki.
Gel.
Belki de kazanamam, vazgeçtim.
Bir şey olmaz kanka ya. O geçmesin önüne. Lan ben mi o? Oymuş. Ay benmiş. Oğlum hep orada ölüyorum lan ben.
Kuzen sen oynamayı bilmiyorsun. Aa, eğlendin. Mutlu musun? Yine aynı sırada eğleneceksin. Ve aynı yerde. Mutlu musun kuzen?
Daha belli değil kanka. Daha belli değil. Aa, eğlendiğimde böyle arabayı parçalıyor.
Patlıyor arabaya.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda Çağrı'ya çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil kuzenim.
Kameramanlığımı o yaptı. Çok seviyorum Çağrı'cığım seni.
Kuzenim için her şey yapan.
Evet, videomuzun da sonuna geldiğimizde size söylemiştim. Evet, eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayınız ve like, bu videoya like atmayı unutmayınız. Ee, Yani hayır öyle değil Çağrı'cığım.
Görüşmek üzere ve bay bay. Ne?
Ya biz böyle e, Asphalt sekiz videolar çekiyoruz. Eğer bunların gelmelerini istiyorsanız e, bu gördüğümüz bu e, kanalıma abone olup e, e, bu videoya like atmayı unutmayın.
Beğenip abone olun.
Sadece bu video için değil, diğer videolarıma da like atmayı unutmayınız.
Görüşmek